Hah, alo Selim Bey, ben geldim.
Odama gelsene.
Odanıza mı?
Evet. Burada bir şeyler içeriz. Tam temize çıkmışken birileri falan görür. Hem baş başa daha rahat oluruz.
Evet, haklısınız. Oda numaranız kaçtı?
1211.
Tamam.
Merhaba. Gelsene.
Merhaba. Demek günlerdir yaşadığınız yer burası.
Evet. Otursana. Biliyor musun? Senin öyle bir havan, öyle bir halin var ki insan kendini çekimine kapılmaktan alıkoyamıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle.
İzninizle ben bir lavaboya gideyim.
Tabii. Şurası. Feyyza?
Birini mi bekliyordun Selim?
Hayır. Seni burada görünce şaşırdım.
Bu saçmalığa bir son verelim artık. Beni içeri almayacak mısın?
Aramızı enine boyuna düşündüm Selim. Her şey çok net.
Feyza, anlatabilirim.
Bir şey anlatmana gerek yok Selim. Her şey çok açık. Sadece beni dinlemeni istiyorum. Ben hatalı davrandım Selim. Buraya senden özür dilemek için geldim. Seni çok kırdım. Yanlış düşünmüşüm. Çocukça davrandım. Affet.
Feyza ben...
İzin ver bitireyim Selim. Ben seni o kızdan kıskandım. Ailemizi durduk yere zora soktum. Ama ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım.
Feyza, bütün bunları söylemek için neden bugünü bekledin?
Boş ver bunu. Hadi beraber evimize gidelim.
Feyza... Ama...
Ama ne Selim? Şimdi buradan birlikte çıkıyoruz ve sen ait olduğun yere evine dönüyorsun, tamam mı?
Feyza, ben eşyalarım...
Bırak burada bu kötü anılarla birlikte kalsınlar, ne olur ki? Hadi. Yine eskisi gibi buradan birlikte el ele çıkalım.